Sen muhtemelen tarçının sadece kahveye ya da keke tat katmak için olduğunu düşünüyorsundur. Ama sana bu basit tozun 1000 yıllık bir Budist sırrı sayesinde refahın anahtarına dönüşebileceğini söylesem ne dersin? En ilginç yanı şu ki bunu neredeyse hiç kimse bilmiyor ve tarçını evinin belirli bir yerine koyduğunda küçük altın güneşler sanki yaşam enerjisini harekete geçiriyor, görünmez blokajları eritiyor ve kilitli gibi görünen fırsatların kapılarını açıyor. Bugün tam olarak nereye koyacağını, nasıl yapacağını ve neden işe yaradığını göstereceğim. Ama önce yorumlara yaz, şimdi hayatımda refahı aktive ediyorum. Bu bile enerjiyi senin lehine hareket ettirmeye başlar. Ve sonuna kadar benimle kal, çünkü bir detayı kaçırırsan etkisini kaybedebilirsin. Budist geleneğinde tarçın, sadece aromatik bir baharatın çok ötesinde kabul edilir. Bu 1000 yıllık bilgiyi koruyan ustalar için o, sıcaklığın, ışığın ve hareketin elçisidir. Özündeki anlam ruhu ısıtan, motivasyonu uyandıran ve kalbi amaçla hizalı tutan içsel ateş veya yaşam enerjisi gücünü temsil eder. Hiç tesadüf değil, yüzyıllar boyunca tarçın hem tapınak adanma törenlerinde hem de netlik ve bolluk aranan derin meditasyon anlarında kullanılmıştır. En eski öğretilerde her bir tarçın parçasının içinde güneşin anısını taşıdığına inanılır, çünkü güneşin altında büyür ve olgunlaşmanın ve canlılığın enerjisini liflerine depolar. Bu sembolizm güçlüdür. Güneş nasıl toprağı aydınlatır ve mahsullerin açmasını sağlarsa, tarçın da niyetle aktive edildiğinde iç ve dış yolları aydınlatır, refahın tezahür etmesine zemin hazırlar. Bu, evrene yaklaşması ve hayatında güvenli bir yuva bulması için sessiz bir davettir. Tarih boyunca keşişler ve ruhsal uygulayıcılar, tarçını kutsal alanlara ve manastırların stratejik noktalarına yerleştirmiştir. Onlar, bir mekanın enerjisinin sadece fiziksel temizlikle değil, aynı zamanda titreşimsel uyumla belirlendiğini bilirdi. Sıcak ve tatlı aromalı tarçın, refahın kaçtığı ortamların soğukluğunu eritmeye muktedirdir. Sadece havayı değil, aynı zamanda orada yaşayanların niyetlerini ve duygularını da ısıtır. Bir yere girip havada hafif bir tarçın kokusu aldığını hayal et. Farkına varmadan bile bedenin rahatlar, kalbin genişler ve zihnin açılır. Ruhsal planda bu enerjinin yarattığı etki de aynıdır. Dirençleri eritip fırsatlar akışının önünü açan bir alım ortamı yaratır. Bu süreç fantastik anlamda değil ama derinlemesine enerjisel ve doğaldır. Nasıl ki bir bitki verimli toprakta daha iyi büyürse, refah da enerjinin serbestçe aktığı ortamda gelişir ve bu verimli enerji toprağını yaratmada tarçın büyük bir yardımcıdır. Budist bakış açısına göre evrendeki her şey titreşimler ve döngülerle yönetilir. Hayatında bir şey tıkandığında, para, ilişkiler ya da projelerde bu enerji akışının bloke olduğunu gösterir. Tarçın, bu durgun enerjiyi harekete geçiren doğal bir açıcı olarak iş görür.
Bilinçle doğru yerlerde konumlandırdığında bolluk frekansına hizalı bir titreşim alanı oluşturur. Bu sadece fiziksel bir hareket değildir, niyetli bir eylem, ruhsal bir çağrıdır. Bu nedenle bugün tarçını koyacağımız üç gizli yer hakkında konuşacağımızda her birinin tesadüfen seçilmediğini, evin enerji akışı ve senin kişisel enerjine olan etkileşimi nedeniyle seçildiğini anlamalısın. Bu uygulamayı uyguladığında refahın şans değil, bir frekans olduğunu anlayanlar tarafından yüzyıllar boyunca korunup aktarılan bir ritüeli tekrarlamış olacaksın. Gerçek enerji dönüşümü, bir şey duyduğunda değil, o pratiği yaşamaya başladığında gerçekleşir. İşte o anda tarçın, mutfakta saklanan aromatik bir parça olmaktan çıkıp canlı bir refah kanalı haline gelir. Şimdi derin bir nefes al ve hayal et. Evinin her odası kendine özgü anılar ve hislerle dolu küçük bir dünya gibidir. Bazı alanlar neşe titreştirir. İyi haber aldığın ya da özel bir şeyi kutladığın zamanlar gibi. Diğerleri ise sessizce endişe, kayıp ya da hayal kırıklığı anılarını taşır. Bu duygular ev temiz ve düzenli olsa bile sıkışıp kalır. Evinde bazı yerlerde havanın daha ağır olduğunu, ışık açık olsa bile ortamı soğuk yapan görünmez bir şey olduğunu hissettin mi? Tam da bu noktalar refah enerjisinin durduğu yerlerdir ve tarçın bu alanları yeniden canlandıran bir düğme gibi devreye girer. Budist bilgelikte tarçının konduğu yer şansın evi olur ve bu şiir değil, refahın bir frekans olduğunu, frekansın da yetiştirilmesi gerektiğini hatırlatır. Her gün niyetle yapılan küçük bir hareket, farkındalık olmadan yapılan büyük bir çabadan daha kıymetlidir. Ve işte bir uyarı, şimdi açıklayacağım üç yer açık seçik değil, belki hiçbir zaman refah akışını etkileyebileceklerini düşünmemişsindir. Ama onları öğrendikten sonra neden bazen ne kadar çabalarsan, çabala para elinde durmuyormuş gibi hissettiğini ve bu noktaları aktive ederek bunu nasıl hızla tersine çevirebileceğini anlayacaksın. Bu imgeyi zihninde tut. Evinin içinde görünmez refah portalları var ve önümüzdeki birkaç dakika içinde onlar tam olarak nerede ve nasıl aktif edileceğini keşfedeceksin. Böylece zenginlik seni bulacak ve kalacak. Üç gizli yeri açıklamadan önce senden kendi enerjinle bir taahhüt vermeni istiyorum. Refah, onu kabul etme kararıyla başlar. Bu yüzden şimdi yorumlara yaz. Şimdi hayatımda refahı aktive ediyorum. Bu basit cümle evrenin tanıdığı bir kıvılcımı yakar gibi bir sabitleme noktası yaratır. Ve bu hareketi küçümseme. Her yorum, niyetle yazılan her kelime, bolluğun görünmez tarlasına ekilen bir tohum gibidir. Bu videoyu beğenerek ve kanala abone olarak yalnızca bu çalışmayı desteklemiyorsun. Aynı zamanda bu öğretilerle olan bağlantını da güçlendiriyorsun. Sanki diyorsun ki, bu akışı hayatımda açık tutmayı seçiyorum.
Bu kararı kalbinde tut. Çünkü şimdi Budist bilgeliğe göre tarçının gerçek bir zenginlik mıknatısına dönüştüğü evindeki 3 gizli noktayı öğreneceksin. Bugün evinde muhtemelen refahını bu kadar etkileyebileceğini hiç düşünmediğin 3 yeri keşfedeceksin. Budist bilgeliğe göre bu yerler zenginlik enerjisinin girebileceği ve serbestçe dolaşabileceği gizli kanallar gibi çalışır. Tarçının gücüyle bu noktaları aktive ettiğinde para, fırsatlar ve şans için karşı konulmaz bir titreşim alanı yaratırsın ve aldanma. Bu noktaların seçimi rastgele değil. Her biri yüzyıllar boyunca enerjinin bir mekanda nasıl aktığını dikkatle gözlemleyen ustalar ve keşişler tarafından belirlenmiştir. Bugün bu üç noktayı ve onları bolluğun hayatına akmasını sağlamak için nasıl doğru şekilde aktive edeceğini sana açıklayacağım. 1. Gizli yer, güneşin doğduğu yöne bakan pencere. Budizm'de şafak, yeniden doğuşu ve berraklığı simgeler. Günün enerjisinin hala saf, taze ve potansiyelle dolu olduğu andır. Doğuya bakan ve güneşin doğduğu pencere, bu yaşam enerjisi için doğal bir geçittir. Neden tarçın kullanılmalı? Sabahın yumuşak ışığının tarçın ve altın bir parayla dolu küçük bir tabağa dokunduğunu hayal et. Tatlı aroması havaya yayılır ve beraberinde refah niyetini taşır. Sanki güne bana bereket getir, bana zenginlik getir diyerek başlıyorsun. Nasıl hazırlanır? Pencere pervazını tuzlu suyla hafif nemlendirilmiş bir bezle temizle. Üzerine 2 çubuk tarçın ve bir altın rengi para, gerçek ya da sembolik olabilir, olan bir tabak yerleştir. Güneşin ilk ışıklarını alacak şekilde konumlandır. Enerji doğrulaması, her şafak hayatıma yeni bereketler ve zenginlikler getirir. Etki süresi 7 gün, her hafta tarçını yenile. Ritüelsel atım. Kullanılmış tarçını çiçek olan bir saksıya göm. Aldığın enerji için teşekkür et ve parayı kalıcı bir tılsım olarak sakla. 2. Gizli yer, kitaplık ya da çalışma rafı. Budizm'de bilgi en güçlü zenginlik biçimlerinden biridir. Kitaplara, çalışmaya ve öğrenmeye ayrılmış bir alan zihinsel genişlemeyi temsil eder ve dolayısıyla fırsatların da genişlemesini. Neden tarçın kullanılmalı? Tarçın zihinsel netliği, odaklanmayı ve yaratıcılığı teşvik eder. Bu alana yerleştirmek, zihnine refah ekmek gibidir. Daha net fikirler, daha akıllıca kararlar getirir ve bunlar fiziksel dünyada sonuçlara dönüşür. Nasıl hazırlanır? Rafı düzenle, tozları al ve artık kullanmadığın kitapları kaldır. En anlamlı kitapların arasına içinde 3 çubuk tarçın olan kırmızı kumaştan küçük bir kesecik yerleştir. Enerji doğrulaması, bilgim refah yaratır ve yeni fırsatların kapılarını açar. Etki süresi 21 gün, koku azaldıkça tarçını yenile. Ritüelsel atım, kullanılmış tarçını yak ve külünü rüzgara üfle, finansal genişleme ve özgürlüğü zihninde canlandır. 3.
Gizli yer, meditasyon köşesi ya da dua alanı burası, enerjinin evrenle doğrudan bağ kurduğu yerdir. Budizm'de niyetlerin en kolay şekilde somutlaştığı yer olarak görülür. Çünkü zihnin odaklı, kalbin ise açıktır. Neden tarçın kullanılmalı? Dualarının ve meditasyonlarının titreşimini yükseltir, dileklerin gerçeğe dönüşmesine ve şükranların güçlenmesine yardımcı olur. Nasıl hazırlanır? Alanı nemli bir bezle temizle, mümkünse tütsü yak. 2 çubuk tarçın ve 3 karanfil ile dolu küçük bir toprak kap yerleştir. Enerji doğrulaması, ruhsal bağlantım zenginlik, huzur ve dengeyi çeker. Etki süresi 30 gün, her ay başında yenile. Ritüelsel atım. Her şeyi ağaçların olduğu bir alana göm, aldığın enerji için şükran duy. Ayumi adında Japonya'nın küçük bir kasabasında yaşayan 62 yaşında bir kadının hikayesini seninle paylaşmak istiyorum. Gençliğinden beri hep çalışkan ve paraya karşı dikkatliydi. Cam kavanozlarda bozuk para biriktirir, borçlardan uzak durur ve evini tertemiz tutardı. Yine de onu derinden rahatsız eden bir şey vardı. Ne kadar tasarruf ederse etsin, para sanki hiç yetmiyordu. Her zaman birikimlerini tüketen beklenmedik bir masraf çıkardı. Hayatını durmaksızın yürüdüğü ama bir anda görünmez engellerle dolan bir yol olarak tanımlıyordu. Müşteriler hiçbir açıklama yapmadan ortadan kayboluyordu. İş davetleri son anda iptal ediliyordu ve umut vadeden küçük projeler bile nedensizce son buluyordu. Ayumi bunun farkında değildi ama hissettikleri Budist ustaların öğrettiği gibi sessiz enerji blokajlarının bir yansımasıydı. Bir gün bir arkadaşıyla konuşurken evin gizli noktalarına yerleştirilen tarçın ritüelinden bahsedildiğini duydu. İlk başta bu fikre güldü. Bir parça tarçının mali durumunu değiştirmesinin imkansız olduğunu düşünüyordu. Ama arkadaşının etkilerini anlatma şekli içinde bir merak uyandırdı. Kaybedecek bir şeyim yok düşüncesiyle denemeye karar verdi. Talimatları takip etti. Sabah güneşini gören pencereyi hazırladı. Kitap rafını düzenledi ve dua köşesine küçük bir sunak kurdu. Ancak neredeyse her şeyi bozacak bir hata yaptı. Tarçını yerleştirdi ve onu tamamen unuttu. Ne değiştirdi, ne kokusunu tazeledi, ne de niyet koydu. Koy ve bekle yeterli olur sanmıştı. Haftalarca hiçbir şey değişmedi. Ayumi neredeyse vazgeçiyordu. Sonra talimatları yeniden okuduğunda fark etti. Ritüel, nesnenin kendisiyle değil, canlı tutulan enerjiyle ilgiliydi. Farklı yapmaya karar verdi. Her tarçın parçasını ellerine aldı, gözlerini kapadı ve altın bir güneşin evini aydınlattığını hayal etti. Tarçını değiştirmek kutsal bir an haline geldi, farkındalık ve şükranla dolu. İşte o zaman değişim başladı. Bir ay bile geçmeden eski bir tanıdık aradı.
Onu bir toplum merkezinde el sanatları dersleri vermesi için işe almak istiyordu. Ücret sadece iyi değildi. Ortam ve insanlar Ayumi'ye yıllardır hissetmediği bir coşkuyu geri verdi. Birkaç gün sonra yerel bir fuarda işlerini sergilemesi için davet aldı. Bu da daha büyük siparişlerin kapısını açtı. Ve işte Ayumi'nin kendi keşfettiği bir bonus. Evdeki 3 noktayı aktive ettikten sonra hareketli bir nokta yarattı. İçinde tarçın ve altın bir para olan küçük bir kesecik, önemli alışverişlere ya da toplantılara giderken çantasına koyuyor. Ona göre bu basit hareket, karşılaşmaların daha akıcı geçmesini ve işlerin daha kolay sonuçlanmasını sağladı. Ayumi'nin hikayesi, refahın şans ya da tesadüf olmadığını gösteriyor. O bir uyumdur, bir niyettir. Ve bazen her şeyin yeniden akması için küçük bir detayı değiştirmek yeterlidir. Artık tarçını nereye koyacağını ve nasıl aktive edeceğini bildiğine göre, Budist ustaların sürekli tekrarladığı bir şeyi anlamanın zamanı geldi. Refah bir bahçe gibidir. Unutulursa çiçek açmaz. Tohumu ekip onun kendi kendine büyümesini beklemek işe yaramaz. Enerjiyi canlı ve güçlü tutan sürekli ilgidir. Aktive edeceğin 3 yeri düşün. Gözlerini kapat ve her birini görselleştir. Kendine sor, buradaki enerji nasıl? Bu alan temiz ve düzenli mi yoksa toz, kırık eşyalar ya da unutulmuş kağıtlarla mı dolu? Unutma, eski, durmuş ya da kullanılmayan her şey, tarçın orada olsa bile bolluk akışını emer. Bu uygulama koy ve unut ile ilgili değil. Tarçın lehine çalışmaya devam etmesi için yenilenmesi gereken küçük bir bekçidir. Kokusu zayıfladığında bu enerji akışının yeni bir aktivasyon istediğinin işaretidir. Ve değiştirme eylemi sadece fiziksel değil, kutsal bir andır. Tarçını yenilerken onu birkaç saniye boyunca ellerinde tut. Derin bir nefes al. Tarçının vücudunu delip geçen ve ortamı dolduran altın bir ışık huzmesini emdiğini hayal et. Bunu yaparken zihninden şu cümleyi geçir. Hayatımdaki refah enerjisini şimdi yeniliyorum. Bu basit görselleştirme, enerji alanınla ritüelin yapıldığı mekan arasında bir bağ kurar. Ve işte pek az kişinin uyguladığı bir sır, eski tarçını atarken onu asla çöp kutusuna fırlatma. Sana getirdiği her şey için henüz fark etmemiş olsan bile zihninde teşekkür et. Sonra onu sağlıklı bitkilerin olduğu bir saksıya göm, bir ağacın dibine yerleştir ya da külünü rüzgara üfle. Bolluğu her yere yaydığını hayal et. Bu şükran tutumu enerji döngüsünü güçlendirir ve zenginlik akışını canlı tutar. Dilersen tarçını daha da etkili kılmak için güçlü diğer unsurlarla birleştirebilirsin. Karanfil, negatif enerjilere karşı koruma sağlar. Altın para, kazançları çoğaltır. Defne yaprağı, yolları açar ve sonuçları hızlandırır. Ama şunu asla unutma. Ritüelin en önemli unsuru ne tarçındır ne de paralardır. En önemlisi senin niyetindir. Bu harekete ne kadar farkındalık ve bilinç katarsan, evrenin cevabı o kadar güçlü olur.
Bu yüzden her tarçın değişimini derin bir bağlantı anı olarak gör. Aceleyle ya da dikkatsizce yapma. Bu anı kişisel bir ritüele dönüştür. Her değişimle evrene şunu yeniden söyle. Refahı seçiyorum, akışı seçiyorum, almayı seçiyorum. Sen enerjine bakarsan, enerji de sana bakar. Pek çok kişi bu tarz videoları izliyor, her talimatı not ediyor, en güzel tarçını alıyor, 3 gizli noktayı özenle hazırlıyor. Ama sonra bana şöyle yazıyor: hiçbir fark hissetmedim. Ve çoğu zaman sebep öyle basit bir hata ki neredeyse kimse fark etmiyor. Tarçının konulduğu ortam, kırık, eski ya da unutulmuş eşyalarla enerjisel olarak kirlenmiş durumda. Budist bilgeliğe göre evindeki her nesne bir titreşim taşır. Ortamla ve çevresindeki enerjilerle konuşur. Yeni, temiz ve özenle kullanılan bir nesne hafif ve uyumlu bir titreşim yayar. Ama kırık, paslı ya da terk edilmiş bir nesne durgunluk dalgası yaratır. Sanki hem fiziksel hem de enerjik alan kaplayarak içeri girmeye çalışan refah akışını engelliyor gibidir. Şu sahneyi hayal et, tarçını anlattığım şekilde kitaplığının üzerine yerleştiriyorsun. Ama hemen yanında eski evraklar, ödenmemiş faturalar ve yıllardır kimsenin tamir etmediği kırık bir saat var. Bu, verimli bir tohumu taşlı bir toprağa ekmek gibidir. Ne kadar güçlü olursa olsun kök salamaz. Yaygın bir başka örnek, tarçını doğu yönüne bakan pencereye yerleştirmek. Ama cam tozlu, perdeler kirli ve yanında kurumuş bir bitki var. Evrene enerjik olarak şunu söylüyorsun: refah istiyorum ama onun gelişine ilgisizlik ve durgunlukla izin veriyorum. Bu tutarsızlık ritüelin gücünü yarıya, hatta daha da fazlasına indirir. Neredeyse kimse şunu anlamıyor, tarçın sıfırdan refah yaratmaz. O, ortamda zaten var olanı büyütür. Mekan temiz ve uyum içindeyse fırsatların ve bolluğun gelişini hızlandırır. Ama alan yüklüyse o zaman bu ağır enerjiyi de büyütebilir. Bu nedenle tarçını yerleştirmeyi düşünmeden önce fiziksel ve enerjik bir temizlik yap. Bir yıldan uzun süredir kullanmadığın eşyaları çıkar, işe yarayabilecek olanları bağışla, artık işe yaramayanları at. Alanı tuzlu suyla ıslatılmış bir bezle silerek arındır. Bunu yaparken zihninden şunu tekrar et: yeniliklere yer açıyor, eskileri serbest bırakıyorum. Bu basit hareket, tarçının tüm gücüyle çalışabilmesi için zemini hazırlar. Sanki güneşin parlaması için bulutları kaldırmak gibi. Ve işte merakı tetikleyen bir sır. Sadece bu temizliği yapan birçok kişi daha tarçını bile koymadan değişiklikler hissetmeye başladı. Beklenmedik küçük kazançlar, davetler, geri dönen müşteriler. Çünkü bir alanı temizlediğinde evrene net bir sinyal gönderirsin. Kabul etmeye hazırım. Unutma, refah akan su gibidir. Sadece geçebileceği alan varsa akar. Artık refahı engelleyen hatayı nasıl önleyeceğini Ve tarçının tüm gücüyle çalışması için ortamı nasıl hazırlayacağını bildiğine göre, senden enerjinle ilgili açık bir taahhüt istiyorum. Şimdi yorumlara yaz. Refahın hayatıma girmesi için alan açıyorum. Bunu yaptığında sadece yorum yazmıyorsun. Kendine, okuyanlara ve evrenin kendisine bir niyet beyanında bulunuyorsun. Bu hep birlikte burada oluşturduğumuz kolektif alana ekilen bir tohum gibi herkesin katılımıyla oluşan bir enerji akımıdır. Yazarken her harfin altın bir iplik gibi diğer ritüeli aktive eden insanlarla bağlantı kurduğunu hayal et. Hep birlikte herkesin bolluğunu destekleyen ve büyüten canlı bir ağ oluşturuyoruz. Bu akışın kesintiye uğramaması için videoyu beğen ve kanala abone ol. Bunu teknik bir tıklama değil, sembolik bir işaret olarak düşün. Bu öğretilere bağlı kaldığın her seferinde refahla uyum içinde yaşama kararı aldığını yeniden ilan ediyorsun. Böylece sana ulaşan her yeni video sadece bir içerik değil, enerjini güçlendiren ve yeni kapılar açan bir anahtar olacak. Tarçın bu üç gizli noktada sadece bir ritüel değil, sahip olduklarımıza nasıl baktığımızda ve küçük şeylere verdiğimiz dikkatle başlayan içsel bir refahın günlük hatırlatıcısıdır. Her değişim, her temizlik ve her niyet, hayatında yavaş yavaş çiçek açan görünmez bir bahçeyi sulamak gibidir. Budizm'de evimizin enerjisine baktığımızda aslında ruhumuzun enerjisine baktığımıza inanılır. Ve ikisi uyum içindeyken kapılar açılır, yollar netleşir ve fırsatlar doğal olarak gelir. Bu ritüel daha büyük bir yolculuğun yalnızca başlangıcıdır, uyumun, bolluğun ve amacın yolculuğu. Unutma, bu yolculukta yalnız değilsin. Bu pratiğe yorum yaparak, beğenerek ve bağ kurarak katılan her kişi, her geçen gün güçlenen bir refah zincirinin parçası oluyor. Bu ritüeli uygularken sen de bizi güçlendiriyorsun. Tıpkı kolektif enerjinin seni güçlendirdiği gibi. Ve bu sadece bir başlangıç. Evini ve hayatını tamamen dönüştürebilecek başka unsurlar, semboller ve kadim uygulamalar da var. Bir sonraki videoda bugün öğrendiklerinin gücünü katlayabilecek, az bilinen başka bir sırrı paylaşacağım. O zamana kadar tarçını canlı, niyetini güçlü ve kalbini açık tut. Çünkü gerçek zenginlik yalnızca aldıkların değil, onları alırken kim olduğundur.